Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kullanıcıdan bir adet büyük harf isteyen ve bu istenilen büyük harfin küçük harfini de ekrana yazdıran bir C uygulaması yapacağız. İlk başta kütüphanelerimizi ekleyerek başlayalım. Include şöyle standart io.h kütüphanemizi ekliyoruz. Sonra include conio.h kütüphanesini ekliyoruz. Sonra main'imizi yazıyoruz. Şöyle bir parantez aç kapa yapıp alt satıra geçiyoruz ve de süslü parantezlerimizi açıyoruz. Ve de programımızı yazmaya başlıyoruz. Kullanıcıda ilk başta bir tane char olarak harf tanımlamamız gerekiyor. Karakter tanımlamamız gerekiyor. Şöyle char yazıyoruz ve de harf olarak yazıyoruz. Noktalı virgül koyduk. Bir saniye şuraya koyacağız. Noktalı virgül koyup bir alt satıra geçiyoruz. Sonra printf komutuyla şu şekilde bir adet büyük harf giriniz diyoruz. Noktalı virgül koyup şöyle bir alt satıra geçiyoruz. Şöyle koyup bir alt satıra geçiyoruz. Sonra scanf komutuyla bu kullanıcının girdiği harfi, karakteri şu şekilde virgül koyup şöyle adres göstererek harf yazıyoruz. Yani karakter olarak harfi tamamlamış olduk. Sonra printf komutuyla bu kullanıcıya senin girdiğin karakter, senin girdiğin karakter diyoruz. Şöyle noktalı virgül koyup şöyle %C karakterin C'sini koyuyoruz ve de bir alt satıra geçmesi için ters slash n yapıyoruz. Şu şekilde virgülü koyup harf yazıyoruz. En sona noktalı virgül koyup ve de bir alt satıra geçiyoruz.
Printf komutuyla ekrana gene bir yazı yazdıracağız. Girdiğin karakterin ASCII şu şekilde değeri diyeceğiz. Sonra şöyle girdiğin karakterin ASCII değeri dedik. Nokta iki nokta üst üste yapacağız. Şöyle. Sonra yüzde ASCII değeri dediğinden dolayı desimal, yani ondalıklı bir sayı sistemi kullanırsanız yüzde D yazacağız. Ve de ters slash n ile şöyle virgül harf yazacağız. Noktalı virgül dedik. Bir alt satıra geçtik. Print f komutuyla harfin küçük halini yazdıracağız. Printf komutuyla şöyle yüzde C yazacağız. Harfin küçük hali dedik. Gene yüzde C yapıp ters slash n yapacağız. Şöyle virgül koyacağız. Harfin küçük halini koymak için harfe harf yazdıracağız. Virgül, bir de harf harf artı 32. 32 ekleyince o seçtiğimiz harfin küçük halini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. ASCII değeri 32 ekleyince küçük haline denk geliyor. Sonra en alt satıra da getich komutunu koyup bekleme koyacağız. Şöyle noktalı virgül koyduk ve de kodumuzu bitirdik. Şimdi ilk başta bir kodumuzu çalıştıralım. Sonra neler yaptık onların üzerinden geçelim. F11'e basıyoruz. Evet dedik. Evet dedik. Burada bir hata yaptı. Senin girdiğin karakterin, bir saniye, ne diyor? Girdiğin karakterin diyor.
He. Scanf'in buraya noktalı virgül koymamışız. Noktalı virgül hatası vermiş. Tekrardan bir çalıştıralım. Evet. Uygulamamız çalıştı. Diyor bir adet büyük harf giriniz diyor. Mesela seçtiğim harf ne olsun? C olsun. Şöyle ama kalpli sokta büyük girmemiz lazım. C yazdım. Girdim. Diyor senin girdiğin karakter diyor C diyor. Tamam, doğru. Senin girdiğin karakterin diyor ASCII değeri diyor 67 diyor. Senin karakterin diyor harfin diyor C harfinin küçük hali diyor küçük c diyor. Tamam. Burada uygulama son buluyor ve de kapatıyoruz. Şimdi neler yaptık bir anlatalım. Include komutuyla, kütüphane komutuyla iki adet kütüphane ekledik. İlk kütüphanemiz Standard IO. Ekrana herhangi bir yazı yazdırmak için kullandığımız kütüphane olan Standard IO kütüphanesini kullandık. Sonra ikinci kütüphanemiz olan Conio H kütüphanesini kullandık. Conio H kütüphanesini getch komutunu yazdırabilmek için kullandık. Sonra main ana fonksiyonumuzu yazdık. Sonra süslü parantezlerimizi açtık ve de char'la bir karakter tanımladık harf olarak. Printf ile bir adet büyük harf giriniz diye ekrana kullanıcıya bir mesaj gönderdik. Sonra gönderdiğimiz bu mesaja karşılık bu harfi yani ekrana girilen harfi scanf komutuyla bilgisayara tarattırdık. Bunu %C olarak, yani char komutunu kullandığımız için char'ın C harfini kullanıyoruz, yazıyoruz baş harfine. Harf olarak tanımladık. Printf komutuyla senin girdiğin karakterin, yani %C karakterin dedik. Ters slash n ile bir alt satıra geçirdik. Harf olarak yazdık. Printf komutuyla girdiğin karakterin ASCII değeri, yani sayı olan değeri %D desimal olarak yazması için, yani desimal ondalıklı bir sayı sisteminde D olarak yazıyoruz desimali. Ters slash n ile bir alt satıra geçtik. Harf olarak yazdırdık. Printf komutuyla %C yani C harfinin karakterin küçük halini gene %C char'daki harf karakterinin harf artı 32 olduğunu, yani büyük harfe 32 eklediğimiz anda o harfin küçük harfini o aynı harfin küçük halini olmuş oldu. Yani mesela B ise küçük b olduğunu söylüyor. Sonra getch komutuyla bekleme koyduk. Aşağıda süslü parantezimizi yaptık ve de kodumuzu bitirdik. Kodumuz bu kadardı arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.